Günaydın. Günüme kendime şöyle bir yulaflı öğün hazırlayarak başladım. İçerisinde arkadaşlar 3 yemek kaşığı yulaf ince öğütülmüş alıyorum ben. 1 su bardağı sütle ben pişiriyorum. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi, bir çay kaşığı kakao, dilerseniz tarçın, dilerseniz kahve, nasıl severseniz. Üstünde istediğiniz şekilde süslüyorsunuz. Burada oğluşum en olmayacak şeylerle oynuyor. Dünyanın parası verilmiş oyuncaklar dururken. Bakın orada benim altın kolyemle falan oynuyor ama hemen onun yakalığını takmam gerekiyor. Çünkü çok salyamız var. Bu arada bu öğünün yanında arkadaşlar. Açtım mı? Aferin anneciğim. Şunu da ağzını kapatalım. Az önce içtim. Ay, tadı çok lezzetli oluyor ya. Ben zaten böyle sular tüketmeyi çok seviyorum. Gerçekten tadı çok lezzetli oluyor. Geceden hazırlıyorsunuz. İşte yarım dilim limon, dereotu, tarçın, maydanoz var. Hatta birazcık üstüne su ekleyelim bunun. Tadı çok böyle fresh bir lezzeti oluyor. Ben çok seviyorum. Bir de ödem atmaya yardımcı. Maydanoz, dereotu da süt üretimine, tarçın da süt üretimine yardımcı. Böyle arkadaşlar. Şimdi şunu tüketelim. Ben ve benim dağınık dolabım. Aslında ben artık bu dolabı böyle çıkarmak istiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Şuraya köşeye, taburelerin olduğu köşeye çıkartıp bunu ayakkabılık olarak kullanıp ayakkabılığımı oradan çıkarıp oraya güzel bir dresuar almayı düşünüyordum. Çünkü çekmecelerde kıyafetler toplu duruyor ama raflarda kıyafetler toplu durmuyor. Bunu sağlamak çok zor oluyor. Bir de eğer ki benim gibi yani böyle kalıp gibi yaptığınız katladığınız çamaşır arasına ve çekip çıkartan bir eşiniz varsa çok zor oluyor. Ama tek suç onun değil. Çocuk da toparlayamadım. Şimdi bir hızlandırma videoyla şu dolabı toparlamam gerekiyor. Cihangir çığlık çığlık. Açayım göstereyim mi? Hazır mısınız? Yani ben burada her şeyimi olduğu gibi paylaşan bir YouTuber'ım. O yüzden bu dağınıklığımı görmek sizin hakkınız. Çok kötü. Ben utandım şu an. Ben zaten bakmaya dayanamıyordum. İçim almıyordu. İçim kalkıyordu buraya bakarken. Bugün o muhteşem gün burayı güzelce toparlayacağız. Ama toparlanır da kaç gün böyle kalır Allah bilir. Çığırmasana. Başlayamadan. Arkadaşlar daha dolaba başlayamadan Cihangir Paşa altını doldurmuş. Hemen bir temizliğe giriştik. Bu çok ıslanmış anneciğim. Çeşme gibi ağzın yavrum benim, kalbim, bir tanem. Gel. Gel annem gel. Çok ıslanmış. Ah sen şunu oynasana.
Oh my god. No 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 no. <laughs> No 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 no. Camdan dışarı bakmaya ne dersin? Hı? Hı? Hı hı. Şimdi size burayı göstereyim arkadaşlar. Üst tişörtleri bunlar böyle dışarıda bir nebze giydiği tişörtleri. Bunlar da alt pijamaları. Kot pantolonları. Şurası boş kaldı. Şu alt kısmını da hemen elden geçiriyorum. Çağır bakalım babanı. Baba. Neden ağlıyordun? Numaracıkta. Kucakta neden sustun? Hey? Bakın kızlar. Şimdi açayım burayı.
Böyle toparladım burayı. Aslında askıların hepsinin aynısının olmasını istediğim için şimdi gidip askı sipariş vereceğim. Yani şuncacık dolaba sığmak gerçekten çok zor. Ama gene de çok kıyafetim olduğunu kabul ediyorum. Burayı böyle bir toparladım. Bence toplu. <laughs> Sonra Cihangir de kucağımda Allah'ım. Yukarısını size göstermiştim zaten. Biraz gölge düşüyor benim bu odadan. Aşağıda da işte bluzlar, pijamalar benim. En altta da alt giyim. İşte eteklerim, pantolonlarım. Altta da hurçların içerisine böyle misafirlik ayırdım. Kıyafetler temiz temiz. Bitti ama ben de bittim. Bu beyefendi ağlıyor. Sürekli ağlıyor. Sürekli sürekli. Ne oldu? Derdin ne? Şşt. Sütlü. Sütlü kocaman oldun ya. Ha, saate baktım, sütlü acıkmış. Sütlünün uykusu da gelmiş. Bakın şimdi size bir de ne göstereceğim. Bugün inşallah çekebilirim ya. Şimdi bir kargom daha geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 falan. Neyse burada bakın kargoları biriktiriyordum bir Reels'ta hepsini beraber açayım diye ama <laughs> ağlıyor. Hadi gidelim. Gel mama yapayım anne. Hemen hızlıca şöyle <laughs> muzun içerisine biraz da ceviz rendeledim. Onu Cihangir'e yedireceğim. Burada kocaman, kocaman açıyormuş benim oğlum ağzını. Hadi bakalım. Bak buradaymış. Yemek ister misin anneciğim? Aa, al sen tut, sen tut. Ama öyle kafamızı sallamayız. Hadi sen tut. Bak alkış yapıyor Cihangir. Alkış. Tamam, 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 tamam. Gel. Tamam sen tutabilirsin. Evet bu senin kaşığın, sen tutabilirsin. Al tut, gel tut. Gel anneciğim. Tamam hadi şimdi sen ağzını aç. Anneciğim seviyorsun sen bunu ama. Şu an neden ağladın da unuttun. Aa hemen geldi. Ama başını salla. Bu da yeni adet. Aç bakalım ağzını. Aç bakalım. Ne oynatsam ki seni? Bak bunun ışığını açayım mı ben sana? Hop attım tuttum bak. Işıklarını açtım ben sana. Aç bakalım. Hı.
Işıkları yanıyormuş bunun. Işıkları yanıyormuş. Hah. Ama hiç böyle cansız, ağzının ucundan ağzını aç. Oğlum niye böyle yaptın sen? Aa, Cihangir neredeymiş ki? Aa, tamam. Öyle devam. Aç ağzını o sırada. Hah. Daha akşama ıspanak yemeği yapacağım. Çorba yapacağım. Daha kargoları açıp video çekeceğim. Aç annem. Cihangir'i de uyutacağım değil mi annem? Hadi aç bakalım annem. Hadi. Hoppa, kocaman açtı. Oh maşallah. Evet arkadaşlar, üstümü değiştirdim. Namazımı kıldım. Oğlumu uyuttum. Niye böyle durmuş bunun? Ha. Şimdi akşama ıspanak yemeği yapacağım. Suya koyacağım güzelce pişsin diye. Ben biliyor musunuz önce Cihangir bir daha uyudu. Neyse ki şöyle göstereyim, ıspanaklarımı suya koydum. Kendime şöyle bir galeta üzerine gerçekten avokadoyu böyle deneyin arkadaşlar. Labne peyniri, üzerine avokado, üstüne karabiber, limon ve zeytinyağı. İsterseniz ezip de püre halinde tüketebilirsiniz. Ben böyle tüketmeyi daha çok sevdim ama. Şimdi size Cihangir'in nasıl uyuduğunu göstereceğim.
ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن.
Evet, nereden takıldıysa kulağımda al yazmalımın güzel şarkısı. Tereyağımı erittim. Yani çorbam artık hazır. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Evet hanımlar, bakın yayla çorbası burada misler gibi. İnşallah oğluşum da yiyecek, şifa olur. Birazcık pirinç pilavım vardı. Ben pilav makarna tüketmediğim için, yani canım istemediği için şu an biraz da dikkat etmeye çalışıyorum. O yüzden yemeyeceğim. Burada da ıspanağım pişiyor. Cihangir uyandı. Yemek yaparken 2 kere uyandı, gittim uyuttum. En son erken kalkmak istedi. Kendi bilir. Hiç sıkıntı yok. Ağzını kapatalım. Evet, şimdi de Cihangir'le oyun saati. Geliyor. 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 Hoppa. O emziğe takıldı. Emzik tutmuyor ama. Emzikle oynuyor sadece. Böyle ağzında oynuyor. <laughs> Atıyorum. Bak attım attım burada.
Attım attım. Cihangir. Annem. Attım. Hadi sen de at onu bana. Böyle Cihangir'le oturup oynamayınca, onunla yeterince ilgilenmeyince gece akşam onu uykusuna yatırdığımda içimi bir vicdan tutuyor. O yüzden işi gücü bırakıyorum, dinlenmeye falan unutuyorum. Onunla oyun oynuyorum. Şu an pek umurunda değil gibi görünse de. 2, 3. Oo, geldi. Sen de attın mı annem? Kızlar, Cihangir'i tekrardan uyuttum. Şimdi ben yemek yiyeceğim. Eşim geç gelecek birazcık. Bakın kendime bir parça fileto çıkardım dolaptan. Marulun üzerine maydanoz, zeytinyağı, tuz, karabiber, limonunu dilimledim. Bunu bu şekilde şimdi sarıp fritözüme atacağım. Bakın şöyle üzerinde marulla kapattım. Maydanozla bağladım. Bu şekilde pişmeye gidiyor. Hamdolsun yemeğimizi yedik. Ben video çekiyorum sanmışım ama çekmemişim. O yüzden fotoğraf koydum araya. Oğluş da uyandı. Şöyle fritözü içerisine ızgara temizleyici sıktım. Normalde ben çok çaycı değilim ama balığın üstüne çay da çok iyi gidiyor. Şimdi oğluş çok mutsuz. Onu mutlu edeceğiz arkadaşlar. Duş, banyo yaptıracağız değil mi anneciğim? Evet, tam olarak Cihangir'i banyo yaptım. Ve Cihangir de bana banyo yaptırdı. Daha doğrusu duş aldırdı. Şu an uyku tulumunu giydirdim burada. Oy Allah, oy. Şunu da çalıştırmıştım balık kokusunu alsın diye. Bayağı güzel koktu ev. Neyse gideyim şu banyoyu toplayayım. Bu arkadaş burada uslu oturuyorken.